Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere PHP dersimizde MySQL veri tabanına nasıl bağlanırız, onun üzerinde bazı temel komutlardan bahsedeceğim. Bu dersimizde MySQL veri tabanından bahsetmeyeceğim, yanlış anlaşılmasın. PHP ile MySQL veri tabanı ilişkisi nasıl olur bundan bahsedeceğim. Bunun için şuradaki temel komutlardan bahsedeceğim. Hani bir veri nasıl eklenir, veri tabanı nasıl bağlanır gibi şeylerden bahsedeceğim. Ama bundan önce bu ders serisini hiç bilmeyen birine göre anlattığımız için bazı konulara değinmem gerekiyor. Öncelikle bizim için, yani bu sistemi çalıştırabilmemiz için bize bir veri tabanı gerekiyor. Veri tabanı tam olarak nedir? Bundan bahsetmemiz gerekiyor. Veri tabanı sizin içerisinde veri tutabildiğiniz bazı bir program gibi düşünebilirsiniz. Aslında bir Excel tablosu gibi düşünebilirsiniz. Ama Excel tablosu bizim gördüğümüz şekilde çalışmıyor. Onu bizim kullandığımız Excel programı bir tablo şekline getiriyor. Aynı CSS ve HTML'de yaptığımız gibi, yani HTML kodlarını CSS ve JavaScript kullanarak görsel olarak düzenlediğimiz gibi Excel programı da bu tabloyu bizim görebileceğimiz hale getiriyor. Yani sütunlar ve satırlar haline getirip bizim daha iyi anlamamızı sağlıyor. Görüntüsü o şekilde. Ama temelde bir metin dosyası veya da bir JSON dosyası gibi tutuluyor. Bunlar arka planda kendi her veri tabanının kendine ait bir motoru var. Orada çalışıyor. Normal şartlarda eğer biz bilgisayar için bir program yazmış olsaydık bizim 3 tane seçeneğimiz olacaktı. Veri tabanları temel konuda da kendi içinde 3'e ayrılıyor. 3 tane veri tabanı türü görebilirsiniz. Birincisi Android'de veya da gömülü sistemde de görebileceğiniz en basit veri tabanlarından bir tanesi olan SQLite var. Kurulum gerektirmiyor. Gömülü olarak kendisi geliyor çoğu sistemde. Ve herhangi bir programa ihtiyaç duymadan direkt bunu kendi class'larıyla, yani kendi kütüphanesiyle ve kullandığınız dilde büyük ihtimalle bunun kendi kütüphaneleri mevcut. Direkt oradan C# veya da Java ile herhangi bir programlama diliyle SQLite veri tabanına oluşturabilir ve direkt içerisine bir şey yazabiliyorsunuz. Bu kurulum gerektirmeyen bir veri tabanı. Ama bilgisayar için bir veri tabanında veri tutmak istiyorsanız bunun için kurulum yapmanız gerekiyor. Kurulum gerektiren veri tabanına da örnek verecek olursak MSQL var. Windows'un kendi SQL server'ı. Yani onu kurmanız gerekiyor ve onun üzerinde işlem yapmanız gerekiyor. Veya da MySQL'in şu sitesine gidip şöyle gösterecek olursak şuradan MySQL'in sitesine gidip burada community sürümünü, yani ücretsiz olan community sürümünü indirmeniz gerekiyor ya da para verip normal sürümünü indirebilirsiniz ve de Windows'un kendi sitesine gidip artık hangi veri tabanı kullanacaksanız ve de Oracle veya bunun gibi daha fazla veri tabanı var. Çok büyük olanlar bunlar ve en popüler kullanılan genelde bunlar.
Bir de son olarak yeni dönemde çıkartılmış ve sürekli bayağı aslında faydalı olan gerçek zamanlı veri tabanları var. Bunlara örnek verecek olursak da Firebase, yani Google'un Firebase veri tabanı online bir veri tabanı, bulut sisteminde tutuyor. Herhangi bir kurulum yapmanıza gerek yok. Hatta birçok şeyde sizi kurtarıyor. Yani güvenlik konusunda birçok şeyde sizi kurtarıyor ve bu şekilde bunları kullanabiliyorsunuz. Şimdi konumuza dönecek olursak bizim için ne gerekli? Bize bir veri tabanı gerekiyor. Biz web sitesi için bir veri tabanı oluşturacağımız için bilgisayarımıza ekstradan bir şey kurmamıza gerek yok. Biz ne yapacağız? Önceki derste de kurduğumuz Apache server'ın üzerinde burada gördüğünüz gibi MySQL veri tabanı var. Bunu start deyip başlattığımız zaman artık bir veri tabanı sunucusu başlamış oluyor. Yani bu XAMPP'in içerisinde geliyor bu şekilde. Bunu çalıştırdığım zaman artık bizim bir veri tabanımız var. Buradan admin bölümüne tıklarsak bu şekilde bizim veri tabanımız geliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir veri tabanı arayüzümüz mevcut. Bunu siz kurmayacaksınız. Kurmamızın nedeni de çünkü biz web sitesine bir sunucuya yükleyeceğimiz için sunucuda MySQL veri tabanı varsa bizim burada oluşturduğumuz SQL tablosunu direkt onun içerisine gönderip burada işlem yapabiliyorsunuz. Burası sizi yanıltmasın, bu MySQL veri tabanının arayüzü, yani bu şekilde gösteriyor. Aynı dediğim gibi bir Excel tablosu gibi. Ben dersi hızlandırmak için bir tane tablo oluşturmuştum burada. Şu şekilde bir tablomuz var bizim. Burada göz at dediğimiz zaman şu tabloyu görebiliyorsunuz. Burada isimleri ve şifreleri oluşturmuştum. Bunları gösterebilmek için bu şekilde bir tablo oluşturabiliyorsunuz. Burada şu şekilde bir veri tabanı nasıl oluştururuz bundan kısaca bahsedeceğim. Ama bunu sürekli bu şekilde yapmayacaksınız. Zaten bu şekilde yaparsanız sunucuya geçtiğiniz zaman hata alırsınız. Burada mesela oluşturduğunuz veri tabanını dışa aktar deyip burada seçerseniz hangi şekilde açmasını istiyorsanız şablonla da oluşturuyor ya da türünü seçebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi birçok türü seçebiliyorsunuz. Burada CSV veya JSON formatında veya PDF gibi daha birçok formatı seçebiliyorsunuz. Burada istediğiniz formatta çıktı alabiliyorsunuz. Bunu sunucu veri tabanına içe aktar deyip buradan gördüğünüz gibi dosyanızı seçip sunucudaki veri tabanına aktarabiliyorsunuz. Tabii bu zahmetli olan yol. Normalde biz bunların hepsini kod ile yapacağız. Veri tabanı oluşturmaktan tablo oluşturmaya kadar bütün her şeyi bir kod ile yapmanız gerekiyor. Çünkü her seferinde bunu yapamazsınız. Zaten bu şekilde yaparsanız hata alacaksınız. Ufak olarak bir tane veri tabanı nasıl oluşturulur bundan bahsetmem gerekiyor. Bunu bir seferlik elle yapacağız. Bundan sonra kodlar yardımıyla yapacağız. Buradan veri tabanını oluşturduğunuz zaman buradan yeni bölümüne tıklarsanız size burada veri tabanına bir isim girmenizi istiyor. Ben isim olarak deneme 1 diyeceğim. Yani bu şekilde bir veri tabanı, bunu klasör olarak düşünebilirsiniz. Yani burada bir klasör oluşturuyoruz.
Burada da Türkçe karakteri desteklemesi için şuradaki Turkish UTF Turkish G'yi seçmeniz gerekiyor. Şu UTF-8 Turkish G'yi seçerseniz Türkçe karakter sorunu yaşamazsınız. Burada başka bir yere yapmamıza gerek kalmıyor. Bunu oluşturduğumuz bizim gördüğünüz gibi şurada artık veri tabanımız oluştu. Aslında temel mantık, yani bilgisayar mantığına göre söyleyecek olursak buraya biz şu an bir tane klasör oluşturduk. Burada bir klasörümüz var. Deneme 1 isminde bir klasör oluşturduk. Bizim tablolarımızı eklememiz gerekiyor. Tablomuzun ismine de test diyelim. Bunun ismi de test olsun. Hatta test 1 diyelim. Bize sorduğu şu, bu tabloda kaç tane sütun olacak diyor. Yani soldan sağa doğru kaç tane sütun istiyorsun diyor. Ben 4 tane yeter diyorum. Oluştur dersem tablomuz bu şekilde oluştu. Şimdi buradaki sütunlara isim verebilirsiniz. Ben önceden hazırladığım için programın hafızasında var. Bunları bu şekilde ekleyebiliyoruz. Burada türünü belirtiyor. Dediğim gibi bunların hepsini kodla yazacağımız için burada biz elimizle oluşturuyoruz. ID'si artacağı için tür olarak bu şekilde belirtiyorum. İsim varchar olabilir veya da varchar hem rakamsal hem de metinsel destekliyor. Ama text yaparsak burayı komple string olarak alacak. Bizim için isimde özel karakter olmayacağı için text olabilir. Şifrede ise şifre kısmında ise varchar'ı kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Çünkü şifrenin içinde özel karakter olabilir. Yıldız, kare gibi özel karakterler olabilir. O yüzden şifreyi varchar yapmanız tür olarak karşınıza çıkacak. Bunlar zaten PHP'de de görmüştük ama varchar yoktu bizde. Text, integer veya vesaire türleri bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bunları çağırdığınız zaman bu mesela üzerine bir işlem yapacaksınız. Bu ID numarasını integer olarak yapmamızın sebebi. Örnek veriyorum, 10. rakamı getirdiğiniz zaman ve bunu integer olarak almak istediğiniz zaman ve burada türü text ise burada hata alacaksınız. O yüzden buradaki türü önemli. Uzunluk değerinin ne kadar olmasını istiyorsunuz? ID'nin uzunluğu mesela 20 karakter, yani 20 tane karakter olmasını istiyorum. Yani şu şekilde. Bu şekilde burada 9 tane karakter mevcut. Yani 20 rakamı değil 20 tane karakter ekliyorsunuz değer olarak. Burada gördüğünüz gibi burada her bir karakter aslında bir, yani her bir yazı bir karakteri temsil ediyor. Ben 20 karakter uzunluğunda olmasını istiyorum. Text'te de isim uzun olabilir. 50 karakter. Şifre de yine aynı şekilde 50 karakter uzunluğunda olsun. Varsayılan olarak herhangi bir tür gelmeden, herhangi bir şey gelmediği zaman içerisine ekleyeyim mi diyor. Herhangi bir şey tanımlamıyorum. Bunu neden yapıyoruz? Şurada timestamp var. Burada şu şekilde, eğer buraya bir kayıt gelirse ve boş gelirse kayıt edildiği tarihi yazar otomatik olarak. Yani mesela bir üye kaydı oluşturuyorsunuz. Burayı üyeden almak yerine kendiniz otomatikman ekleyebiliyorsunuz ve bu sütun eklendiği zaman burası boş gelirse ve de arka planda siz buraya bir sütun daha ekler, orayı boş bırakırsanız Current timestamp eklediğiniz zaman kayıt olduğu tarihi otomatikman atar. O da kullanıcının ne zaman kaydolduğunu kendiniz görebilirsiniz. Ama bizim şu an buna ihtiyacımız yok. Herhangi bir karşılaştırma yapmayacağız. Bizim zaten Turkish'çiyi eklemiştik. Bu şekilde olacak. Burada şunu auto increment özelliğini aktif etmeniz gerekiyor. ID numarası, yani kullanıcının kaçıncı sırada eklendiğini görmek için şuraya auto increment, yani otomatikman artır diyoruz. Buradakini primary, ana olarak seçiyoruz. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela bir maille kullanıcının kayıt olmasını istiyorsunuz. O zaman burayı şurada unique, yani benzersiz olarak ayarlarsanız bunun mesela aynı mailde birden fazla kullanıcının kayıt olmasını bu şekilde engelleyebiliyorsunuz. Yani burayı unique yaparsam burasını boş bırakamıyorsunuz. Tabii ki bu kayıt olması gerekiyor. Burayı unique yaparsanız eğer aynı mailde birden fazla kişi kayıt olamaz ve çakışmayı da önlemiş olursunuz. Yani benzersiz kullanan, mesela Facebook'a kaydolurken ya da Instagram'a kaydolurken benzersiz kullanıcı adını buradan bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tabii bunu PHP tarafında da kodlarla da yapabiliyorsunuz. Ama orası biraz daha sıkıntılı olduğu için burada veri tabanına direkt yaparsanız da daha kolay bir önlem almış olursunuz. Burayı şimdilik bunları boş bırakıyoruz. Başka bir şey eklememize gerek var mı? Şu an yok. Burada bizim herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Burada gördüğünüz gibi arama motorları mevcut. Bunu kendisi zaten ayarlıyor. Bunlara herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Şurada ön izleme dersek, SQL'e ön izle dersek burada gördüğünüz gibi şu kodlar ile biz PHP tarafında bunu ayarlayabiliyoruz. SQL sorgusunu bu şekilde oluşturup, yani şu kodlar aslında biz PHP tarafında oluşturuyoruz. Burada tablo oluşturuyoruz. Burada türlerini vesaire şeyleri ekleyip, yani bu sorguyu PHP tarafında yazacağız. Burada elimize kendimiz yapıyoruz. Kaydet dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bizim şu kısmımız geldi ve şöyle bir sütunumuz ekledi. Buna ekle diyerek burada istediğiniz şeyi ekleyebiliyorsunuz. Burada mesela deneme 1 diyelim. Soy ismi de soy isim 1 diyelim ve şifre de 123 olsun. Pardon. Şifreyi şuraya da 123 olsun. Burada da yine aynı şekilde isimleri sallamasyon olarak şu şekilde giriyorum. İki tane sütun eklettiriyor. 4, 5, 6 olsun bu da. Bunu yaptık. Bunu yaptıktan sonra şurada git dersek bu şekilde kaydımızı bitiriyoruz ve göz at dediğimiz zaman sayfayı, bu hatayı alırsanız, sayfayı yenilerseniz gördüğünüz gibi bizim kaydımız eklenmiş oldu. Burada bizim kaydımız şu şekilde birden fazla ekledi. Bu şekilde 4 tane kaydımız oldu. Gördüğünüz gibi ID'si kendi kendine artıyor. Yani bugün buraya yeni bir kayıt eklersek, yani kayıt ekle deyip yeniden şöyle rastgele bir şeyler yazar.
Ve bunu bu şekilde bırakırsak, şunu şöyle yapalım farklı olması için. Git dediğimiz zaman bu şekilde göz at dediğimizde bu hatayı alırsak eğer, sayfayı yenilersek göz at dediğimizde gördüğünüz gibi ID'si 6'ya kadar çıktı. Yani bu şekilde kayıt ekleyebilirsiniz. Tabi bunları elle eklemeyeceğiz. Programımıza eklet. Yani kodlar ile ekleyeceğiz. Çünkü bunu her seferinde bu şekilde uğraşamayız. Yani zaten kullanıcı buralara erişemeyeceği için bizim kod tarafında bunları yapmamız gerekiyor. Bir veri tabanını bu şekilde oluşturup bu şekilde el ile veri ekleyebilirsiniz. Biz bunları bir program yardımıyla yapacağız. Burada SQL sorgularını alabiliyorsunuz. Burada şu sorguları hani eğer bulamazsanız bu şekilde nasıl ekleyeceğinizi bulabilirsiniz. Bunları temel komutlar var. Select, yani bir veriyi çekmek için bu komutu kullanıyoruz. Yani bütün verileri çekiyor burada. Belli bir konumu çekmek isterseniz ya da ekleme, güncelleme, silme işlemi yaparsanız bunları, yani bu SQL komutlarını almanız gerekiyor. Veri tabanına bu şekilde erişiyoruz. Bizim yapacağımız işlem bu şekilde. Biz bu dersimizde MySQL kütüphanesini kullanacağız. MySQL'e erişmek için birden fazla kütüphane mevcut. PDO da ekleyebilirsiniz. Bunların kendi arasında tabii farklılıklar mevcut. Biz burada MySQL nesnesi, yani kütüphanesini kullanıp bu şekilde erişeceğiz. PHP'nin kendi sitesinde bu kütüphaneleri ve bunların kendi hazır fonksiyonlarını bulabilirsiniz. Ne iş yaptığını buradan görebilirsiniz. PDO da aynı şekilde burada mevcut. Bunların hangisi ne işe yarıyor buradan bakabilirsiniz. W3School adresinde de MySQL kütüphanesinin komutları mevcut. Burada şu şekilde bakacak olursanız burada hazır fonksiyonlar ve bunların ne işe yaradığını bu şekilde görebilirsiniz. Bunları örnekleri de mevcut. Dediğim gibi bu dersimizde temel komutlardan bahsedeceğim. Bu şekilde ekleyip yani bir veri tabanına nasıl bağlanırız temel komutlarını görüp bu seriyi bu şekilde bitireceğiz. Bu dersimizin konusu bu kadardı. Bu zaten temel tanıtım dersiydi. Bundan sonraki dersimizde direkt komutlara geçiş yapmış olacağız. Bu dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.